And I'll keep it hush.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle wampserver nasıl kurulur ve WAMP Server'da alınan hatanın çözümünü göstereceğim. İlk önce WAMP Server'ımızı indiriyoruz. Direkt Google'a girip wampserver yazarsanız ilk gelen site zaten WAMP Server'ın kendi sitesi olacaktır. www.wampserver.com. Buradan Download menüsünden işletim sisteminize uygun olan linke tıklayınız. wampserver 64 bit var, 32 bit var. PHP 5.5 sürümünü indireceğim ben. 64 bitlik işletim sistemine sahibim. Direkt tıklıyorum download linkinden. Açılan sayfada direkt linke basıyorum. İndirme başlatıldı. Burada indirme yapmayacağım. Zaten indirdim. Beklemeyeceğim o kadar. Direkt kurulum aşamasına geçiyoruz. Kurulum aşaması normal. Anlaşma sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Kurulacağı yer. Masa üstüne ikon oluştur. Next next normal kurulum. İleri ileri deyip install'a basıyorsunuz. Kurulumun tamamlanmasını beklerken WAMP Server'da alınan hatayı söyleyeceğim. Aestan Tray Menu diye hizmet başlatılamadı diyor ve wampserver ikonu burada turuncuda kalıyor. Yeşile dönmüyor. Bunun sebebi anladığım kadarıyla WAMP Server'ın 80 portunu kullanıyor olması ve bu portu başka bir program kullanıyorsa daha sonra yüklemiş olduğunuz programlar olabilir. Bunlar Skype veya TeamViewer gibi herhangi bir program olabilir. Bunların çakışması sebebiyle wampserver başlatılamıyor. Bu hatanın çözümünü inceleyeceğiz, gidereceğiz daha doğrusu. Şu an bizden varsayılan tarayıcımızı seçmemizi istedi. Ben Opera'yı seçeceğim. Opera, localhost. Tamam, başlat diyoruz. Finish. Başlatıldı. Bakın arkadaşlar, başlatıldı ama turuncu. Yeşile dönmüyor. Biz bunu nasıl yapacağız? Put online dediğimde bize aestan tray menu diye bir hata veriyor. Hizmet başlatılamadı diyor. Bu hatayı gidermenin yolu ise başlat menüsüne sağ tıklıyoruz. En aşağıda başlat menüsüne sağ tıklıyoruz. Görev yöneticisi. Buradan hizmetler sekmesinin altında PID sütununa dikkat ederseniz zaten burada rakamlar var. Bu rakamların olduğu satır çalışıyor demektir. Buradaki program çalışıyor. Biz buradan kapattık mesela TeamViewer'ı. Sonlandırdık. Ama TeamViewer buradan gitti ama acaba kapandı mı? Kapanmadı tabii ki de. Arka planda çalışmaya devam ediyor. Bunu buradan mesela durdurabiliriz. Çakıştığını düşündüğüm programları kapatacağım. 80 portunu kullandığını düşündüğüm programları. Mesela MySQL. Bunu kapatacağım. Durduracağım daha doğrusu. Daha sonra SQL ile ilgili şöyle programları durduruyorum. Buradan Ya gözünüze gereksiz gelen, sonradan kurduğunuz Skype, özellikle Skype'ı söylüyorlar. Skype daha önce ben de kurulu hiç kurmadım. Bilmiyorum. Hani denemedim ondan da. Şuradan şimdi bir deneyelim bakalım. Birkaç tane SQL durdurdum. TeamViewer'ı durdurdum. Bakalım onlardan mıymış yani. Onlar mı çakışıyormuş? Başlattan tekrar buradan WAMP server'ın üzerine sol tıklayıp Restart All Service dediğimizde bakıyoruz. Kırmızı döndü. Yine turuncuda kaldı. Demek ki onlar değilmiş. Biz birkaç tane daha durdurmaya devam edeceğiz. Buradan aşağı doğru inelim. Mesela ne var burada? İsimlerine bakıyorum, yani gereksiz olduğunu düşündüm. SQL'i kullanmıyorum. O yüzden SQL'leri kapattım. Bayağı aşağı indik. Şurada yukarılarda birkaç tane daha program kapatalım. Gereksiz. Nvidia SQL Server Writer diyor. Bunu da durduralım. SQL'de ihtiyacım yok şu an. İşim yok. Bunu da durdurdum. Burada bir tane SQL'i atlamışım. Tekrar deniyorum. Restart All Service. Kırmızıya döndü. Tekrar turuncuda kaldı. Bakalım başka ne var? Evet, aşağı doğru geliyorum. Nvidia'nın programları var. Web Agent Service. Bu ne? Bunu da durdurdum. Nvidia'nın programı. SQL'lerden değilmiş demek ki. Şurada web diye bir program durdurdum. Bakalım onunla ilgisi var mı? Restart All Service dedim. Bakın yeşile döndü arkadaşlar. Demek ki neymiş? Burada web bilmem ha bulabilecek. Evet, bu. Bu programı durdurduk. Web Development Agent Service. Bu servis bizim 80 portumuzu kullandığı için, WAMP server'da 80 portunu kullandığı için Apache şuradan servis, bakın test port 80 diyor. 80 portunu kullanıyor WAMP serverımızda. Bunu kullandığı için bunların ikisi çakışıyor ve WAMP server'ı başlatamıyoruz. Şu şekilde WAMP server yeşile döndü. Şunu bir de Türkçe alalım. Sağ tıklayıp Language Turkish. Hizmetimiz başlıyor. Şimdi localhost'u başlatmayı bir deneyelim. Tekrar sol tık yapıp WAMP server'ın üzerine localhost'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi sayfamız başarıyla açıldı. WAMP server sayfamız, localhost sayfamız açıldı. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.